Nasıl, saçlar iyi mi? Merhaba sevgili izleyenler. Bir Şanlı Gersin'le Analiz programına daha hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Avukat Uğur Karaca. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şanlı Bey.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Ya siz?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Evet, sizi internetteki değerli yorumlarınızdan tanıyoruz. Hukuk konusunda bizleri aydınlatıyorsunuz. Bu programda da sizinle hukuk konuşacağız. Ama kısa bir reklam arasından sonra.
Herkesin alım gücüne uygun adale terazileri hizmetinizde. Adale terazileri gramını şaşmaz, her tür ölçer. İçiniz rahat olsun. Satın alacağınız adale terazisiyle ölçünüz kaçmayacak, başınızı yastığınıza koyduğunuzda vicdanınız rahat uyuyabileceksiniz. Adale terazileri, sizin teraziniz.
Evet, e, özellikle hukukla ilgili yorumlarınız dikkat çekiyor Uğur Bey.
Hukuk ekmek gibi, su gibi değerli bir olay. Bunu şöyle anlatayım size. Ee, dünyada bazı ülkelere insanlar akın ediyor. Orada yaşamak istiyor. Oranın vatandaşı olmak istiyor. Orada gelecek görüyor, istikrar görüyor. Bu ülkelerin tek bir özelliği var: hukuklarının olması. Bugün çok zengin Orta Doğu ülkelerine kimse yaşamak için gitmek istemiyor, oranın vatandaşı olmak için. Para var, pul var, her şey var, binalar var, itibar var. Ama hukuk yok.
Ama hukuk yok.
Hukuk olmayınca e, gelecek olmuyor. Hukuk demek insanların sonraki hayatlarında nelerle karşılaşabileceklerini, bir haksızlığa uğradıkları zaman haklarını arayıp arayamayacaklarını, geleceğe dair risklerini, yani hukuk insanın geleceğini sigortalayan bir kurum. İş yeri açıyorsunuz, bir süre sonra birinin gelip iş yerinize el koyacağını düşünün. O iş yerini kurar mısınız? Veya oradaki devletin sizin e, mallarınıza el koyacağını düşünün. Ya yeni bir yasayla sizi bir anda yok edeceğini düşünün. Yani hukuk demek güven demektir. Hukuk demek insanın gelecekte huzur ile yaşayabilmesi demektir. Hukuk o yüzden hepimize lazım olan bir şey. Hukuk sadece haksızlığa uğrayanların değil, bütün insanların sahip çıkması gereken bir şey. Ben de ortaya koyduğum söylemlerle bunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet, bununla ilgili bir fıkra geldi aklıma.
Fıkra sever misiniz?
Çok.
Adamın bir tanesi dükkan açmaya karar vermiş. Avukatın biriyle konuşuyormuş. Demiş ki ya ben bu dükkanı her halükarda açarım. Hukuk varsa aa, engel olmaz. Engel varsa hukuk olmaz. Aa, nasıldı o? Sonra oturup çay içmişler. <laughs> Ee, evet. Komiğinize gitti değil mi? Komikti değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Ah. Ha. Ee, sorumuzu soralım. E, siz programlarınızda devletin kurumlarının elemanlarının tek bir havuzda toplanmasını söylüyorsunuz. Yani yüzme bilen var, bilmeyen var.
Tabii ki bu yüzme havuzu değil. Bu kurumların fazla elemanlarını, yani yük olan, bütçesine zarar getiren fazla elemanları transfer edebileceği bir yer. Bazı kurumlara onlarca memur da atansa merkezden geliyor maaşları. O kurumun umurunda değil. Kim çalışmış, kim çalışmamış. Fazla elemanları atamıyorsunuz. Devlete sırtını dayayan ölünceye kadar dayıyor bizim ülkemizde. Bunu çözmek için bir havuz oluşturulmasını önerdik. Biz bütün resmi kurumlar faydasız veya lüzumsuz elemanlarını oraya gönderebilmeli. O insanlar da orada diğer resmi kurumlarla diyalog içerisinde o havuzda ilişkiye girip kendisine yeni iş aramalı.
Ah, şimdi e, bir programınızda yine hukukla ilgili, ülkenin yönetimiyle ilgili yeni bakış açıları gerekiyor demişsiniz. Kaç derece?
üç yüz altmış.
<laughs> Espri anlayışınıza hayran kaldım. Yeni bakış açıları önemli tabii.
Yani devlet nihayetinde vatandaşa hizmet sunan, vatandaşın derdini çözmeye çalışan bir şirkettir. Vatandaş da onu finanse ediyor. Yani sen ve ben ve bizim gibi insanlar. Kazandığımız paraların bir kısmını o şirkete veriyoruz. Şirket bize hizmet üretiyor. Daha doğrusu bu bakış açılarını, bu verimliliği biz sağlayacağız. Biz bu devleti denetlemez isek, bu devletin lüzumsuz, yanlış, e, hovarda harcamalarını, yaklaşımlarını denetlemez isek devlet bize faydadan çok zarar oluşturur. Başımıza bela olur. Hem finanse ederiz hem hizmet alamayız.
Bitti mi?
Bitmedi de bitsin hadi.
Liyakat kavramına çok vurgu yapıyorsunuz. Neden liyakat?
Şimdi liyakat demek herkesin layık olduğu yerde olması demektir.
Evet, çok önemli. Örneğin ben. Şimdi buraya benim gibi tecrübeli, deneyimli, yetenekli bir sunucu yerine torpilli birini getirseniz benim kadar etkili olmaz, değil mi?
Şimdi liyakat sistemini bozduğumuz zaman ne oluyor? Siz hak etmeyen bir insanı bir yere oturttunuz. Ondan sonra diğerleri de bunu istiyor.
<laughs> Yani ekranlarda kendini televizyoncu zanneden bir yığın insan var. Ben biliyorum bunları.
Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Kuralsızlık oluyor. Yani hak eden insanlar hak ettiği yerlere gelemeyince hak etmeyen insanlar orayı çeşitli dalaverelerle satın alıyorlar. E, yalakalıklar oluşuyor, yandaşlıklar oluşuyor. Bu makamların parayla satılması, çıkar karşılığı dağıtılması ortaya çıkıyor. Sonra o makamlara çıkar karşılığı oturanlar kendilerine atayanlara kayıtsız şartsız itaat ediyor ve böylece sistem kendiliğinden e, müthiş bir şekilde dejenere oluyor. Halbuki layık olanların layık olduğu yere oturması söz konusu olsa hak etmeyen insanlar oraya sulanmayacaklar. Hak eden insanlar da oraya oturduğu zaman e, işin layıkı gibi yapılmasını sağlayacak, doğru yapacak, yanlış işler azalacak.
Sormayın.
E, Bugün siyaset yapan insanları bir gözden geçirin. Birçoğu ciddi bir eğitimi olmayan, ciddi bir ahlaki altyapısı olmayan tipler.
E tabi haliyle ben şuyum buyum diye siyasetçilerin etrafını sarmaları tabi kaçınılmaz oluyor bazılarının. Efendim medya patronlarının falan. Ama bizim gibi böyle nitelikli insanlar böyle şeylere biz ihtiyaç duymayız.
Bu öyle kötü bir şey oluyor ki sonra eğitimin de anlamı kalmıyor. Adam çok iyi eğitim görmüş ama hiçbir yere gelemiyor. Öbür tarafta eğitimsiz, yalaka bir tip çok daha iyi yerlere geliyor, itibar görüyor. Hatta dönüp ona diyor ki ya sana da yardımcı olayım diyor.
Ya.
Sen de bana diyor ricada bulun, boyun eğ, senin işini de çözelim.
Yani mesela ben yani bu televizyonculuk için az ter dökmedim.
Çok önemli.
Tam üç gün eğitim aldım ben televizyonculuk için. Üç gün.
yetmiş iki saat yapar, dile kolay.
Yolsuzluklar çok önemli demişsiniz. Yani yolsuzluklar olmadan ülke kalkınamaz mı?
Yolsuzluk biraz önce söylediğimiz liyakat sisteminin bozulmasının bir devamı. Bir kişi layık olmadığı yere oturduğu zaman neyi nasıl yapacağını kendisi karar vermiyor. Hep kendisini atayan insanın ağzına bakıyor. Onun çıkarına davranıyor, onun menfaatine davranıyor.
Ama yol yapılıyor, köprü yapılıyor, çok da beğeniliyor bunlar.
Yollara da parayı veremeyen giremiyor o otoyollara. Yine e,
Ne demişler? Parayı veren kornaya basar.
tam bir kapitalizm. Parayı veren her şeyi yapar.
Ah. Toplumun bir kurtarıcı anlayışı var. Bundan kurtulması gerekiyor demişsiniz. Kurtarıcıdan kurtulmak.
Şimdi Doğu toplumlarında kurtarıcı anlayışı çok yoğundur. Doğu toplumundaki halklar haklarını mücadele ederek almamışlardır genelde. Haklarını liderlerinin kendine bahşettiğini düşünürler. Burada ya milli liderler öne çıkar ya dini liderler öne çıkar. Her ikisinde kurtarıcı çerçevesinde bakar toplum. Bence Fransız İhtilali'nden sonra devlet dini yönetmeye başlamıştır. Laiklik tersine dönmüştür bütün dünyada. Devletin güdümünde olmuştur laiklik, din kurumları ve din adamları mevcut sistem neyi istiyorsa onun doğru olduğunu anlatmışlardır ve topluma en büyük kötülüğü kurumsallaşmış dinler yapmaya başlamıştır. Kurumsallaşmış dinler, devlet bütçesinden katkı alan, para alan, menfaat alan dini kurumlar gelişimi engellemiş, mevcut kötülükleri kapatmış, durumu makul gösteren ve gelişmeyi engelleyen negatif kurumlar olmuş.
Evet sevgili izleyenler, Avukat Uğur Karaca'nın hukukla ilgili söylediklerini ben kısaca bir özetleyeyim sizlere. Hukukta bakış açısının önemini bilmeyen yoktur zaten. yediden yetmişe herkese bir açı gerekir. Devletin havuzları var. Yani bu havuzlarda değil de bir havuzda elemanları topladığımız zaman, liyakat olmadığı zaman havuzlar e, boşalıyor. Boş havuz demek e, yani yolsuzluğa, yani oradan şey yaptık. Hani hukuk böyle çok önemli bir şey yani. Evet.
Ee, boş havuz. Boş havuz demek. Ee, yani yolsuzluğa, yani oradan şey yaptık. Yolsuzluklar çıkıyor ortaya. Yani hukuk parayı veren kornayı çalıyor.